Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Arda. Bugün sizlerle çok değişik bir içerikle beraberiz arkadaşlar. Bugün sizlerle Poppy ile mesajlaşacağız. Şimdi biz bunu... Abi ne yaptım ben? Büyük olasılıkla ben buraları sansürlerim çünkü burada özel şeylerim var. Şöyle hemen bir Messenger açayım. Messenger, evet. Evet arkadaşlar. Evet, işte bu arkadaşlar. Poppy ile mesajlaşıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi en baştan size göstereyim. Bakın arkadaşlar, Poppy ile başla dedim. Hi Arda, I am Poppy dedi bilmem ne. Can I trust you? Ne demek hiç fikrim yok. Bari bunu aşağıda inmiyor. Aynen indi. Öyle şöyle bir fuck dedim. Neyse. Şimdi mesajlaşalım. Şimdi hello Arda. Hello. Abi niye bu kadar yavaş yazdım? Yavaş yazmadım. Donarak yazdım. Bakalım ne cevap verecek Arda. What? Ne diyelim bakalım. Ne yazacak? You tell me. You tell me ne demek? Bir saniye. Abi düşündüğüm şey olmasın. Abi düşündüğüm şey olmasın. Düşündüğüm şey ise vallahi çıldırırım. Abi bakalım. Düşündüğüm şeyi de söylerim şimdi size. Abi çok yavaş internetim var şu anda. Ve donuyor sürekli bilgisayar. Evet yine dondu. Neyse abi şu an düşündüğüm şeyse çıldırırım. Ama hadi ya CTRL yapalım. Ne diyor? Sen söyle. Ulan düşündüğüm şey değilmiş. Sen söyle. Heh. Nasılsın? Nasılsın? Böyle çeviriden yapalım bari. Şöyle şunu kapat bu arada. Şöyle aynen. Abi çeviriyi kapattık. Şöyle bir çeviri yapalım. İngilizce Türkçe yapalım. İngilizce Türkçe çeviri. Bir de Türkçe İngilizce çeviri yapalım da şey olsun. Aynen. Tamam. Nasılsın? Nasılsın? Nasılsın İngilizcesi neymiş? How are you? Biliyorum da şimdi aklıma gelmemiştir. How are you? How are you? I am Poppy. Biliyorum. I know. Şöyle İ ile mi yazılıyordu? Abi küçük i miydi? Aynen I know. I. Şöyle üstten virgül yapalım da şimdi bu anlamaz anlamaz. I. Şöyle biliyorum sen Poppy'sin. Abi cevap ver. Cevap versin.
Nasılsın? Ben Poppy'yim. Abi hemen bir şey yazalım. Senin hakkında, bir saniye, senin hakkında bir şeyler biliyorum. Senin hakkında bir şeyler biliyorum. I know something about you. Şöyle yapalım. Abi niye orayı alıyorsun? Ha, şurayı. CT. Abi. İsmi iyi. Şöyle yaparız. Messenger'e gideriz. CTRL V yaparız. Başına da I ekleriz. Basit. Bu kadar basit de. Şöyle yapalım. Boom. I. I know something about you. Abi bu niye cevap vermiyor? Abi gördüğünüz gibi Poppy ile mesajlaştım. Bir sayfayı yenileyelim bakalım. What? Şöyle yazalım. What do you do? What do you do? Bir de soru işareti koyalım. Ne yapıyorsun demek. İşin ne gibi. Kardeşim Illuminati gönderdim. Fakat cevap vermedi. Illuminati deyince ters surat gönderiyor. İlginç. Abi cevap vermiyor. Cevap verin İngilizcesi. Yok. Aynen. Cevap ver. Cevap ver. Answer. Answer dersek ne diyecek bakalım. Answer. Evet. Bakalım ne diyecek. What do you want? Abi cevap verdi. Şimdi CTRL C yapalım. İngilizce çeviriye bakalım. CTRL V yapalım. Bakalım ne demek, ne bilmek istiyorsun? Oo! Ne bilmek istiyorsun dedi. Şimdi ne yapalım abi? Ne bilmek istiyorsun? Abi ne bilmek istiyorum? Senin dinin ne? Dinin ne? Abi what is your, şöyle. Abi aynen CTRL C CTRL C hemen şöyle. Koş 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 koş. CTRL V. Cevap versene. Soru işareti mi koyacağız illa?
Bir tane daha yapalım. Bunu soru işareti koyalım bu sefer. Tekrar answer diyelim. Aynen, answer deyince oluyor. Şöyle CTRL ve bir de soru işareti koyalım. Cevap vermiyor. O yüzden başka bir soru soracağız. Bakalım. Sen kimsin? Bakalım sen kimsin? Who are you? Abi şöyle yapalım. Abi bunun CTRL C şöyle hemen CTRL V yapalım, gönder. Who are you? I am Poppy. Bakalım sen kimsin? Poppy'sin. Ne yapalım? Bayramın mübarek olsun. Bayramın mübarek olsun. Yok abi boş ver, bunu gönderme de. Sen Illuminati'den misin? Sen Illuminati'den misin? Soru işaretini de koyalım. You Illuminati CTRL C. Git hemen Messenger'ı CTRL V yapalım. CTRL V. You Illuminati, sen Illuminati misin? I am sorry, üzgünüm. Değil misin? Değil misin yazalım. Değil misin? Değil misin? Aynen böyle yazalım. Bir de soru işareti. You are not. CTRL C hemen yapalım. CTRL V yapalım. Gönder. Değil misin? Üzgünüm dedim. Çok ilginç. Şimdi ne yazalım? Abi yorumla, şimdi canlı yayın olsaydı yazmanızı konuşamadım. Yazmanızı istediğiniz şeyleri yazardım. Ne yazayım abi? Bir şey de bulamıyorum ki. Hobilerin neler? Hobilerin neler? Bir de soru işareti koyalım da sonra sıkıntı çıkıyor. What are your hobbies? Bakalım ne cevap verecek. Merak ettim arkadaşlar. Şöyle. Abi illa orayı da mı almak zorundasın ya? Şu çevreye ben çok sinir oldum. Aha alıyor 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 hadi alıyor hadi. Aha CTRL C yapalım. Direkt gönder. CTRL V. Abi cevap ver hadi ya.
Answer deyince cevap veriyor. Evet, şimdi what, abi hep aynı şeyler yazıyor. Abi anladım, bu bir şey, program gibi bir şey. Belirli sorulara belirli cevaplar veriyor. Yani o sorulardan olmayanlara bakalım. Benim aklımda ne bilmek istiyorsun? Cinsiyetin ne diyecektim ya? Evli misin? Bekar mısın? Türk sorusu. Evli misin? Soru işareti. You are married. Abi hepsini kopyaladım da olacak galiba. CTRL. Allah versin be. Şurayı sil. Şurayı da sil. You are married. Evli misin? Oo, şöyle bir şey yazalım bir de. What you abi nah. Arkadaşlar soru bulamıyorum ama gördüğünüz gibi. Neyse, videoyu burada bitireyim. Poppy'ye sormamı istediğiniz sorular olursa yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Tekrar tekrar söyleyeyim. 65 abonede facecam gelecek. Facecam için abone olun. Kendinize iyi bakın.